Genel izleyici için uygundur.
Merhaba sevgili izleyiciler, Baştan Sona Sağlık bugün tüp bebek haberiyle karşınızda. Rahimdeki mikrobiyota yani yararlı bakteriler tüp bebek tedavisinin başarısını etkiliyor. Aynı bağırsaklardaki yararlı bakteriler kadar önemli.
Son zamanlarda daha steril zannettiğimiz mikrobiyotadan ya da bakterilerden arınmış olduğunu düşündüğümüz rahim içerisinde, hatta yumurtalıklar içerisinde yararlı bakteriler olduğu gösterildi. Bunların da varlığı özellikle rahimin e, embriyoyu tutması konusunda yardımcı oluyor. Eğer bunların dengesinde bir bozukluk olduğu takdirde rahim yeterince gelişemediği için ya da hazır olmadığı için embriyoyu tutamıyor. Son zamanlarda bu çok ciddi bir konu olarak gündeme gelmeye başladı.
Hocam, infertilite yani kısırlığı nasıl tarif edersiniz?
İnfertilite yani kısırlık, çiftlerin bir yıllık düzenli cinsel ilişkiye rağmen, ortalama haftada iki defa ilişkiye rağmen gebelik olmaması durumuna biz kısırlık yani infertilite diyoruz.
Tüp bebek tedavisinde doğru tanı ve planlama için çiftlerin birlikte katılımı oldukça önem taşıyor.
Kesinlikle beraber gelmeli çünkü e, infertilite yani kısırlık sorunu sadece kadına ait bir sorun değil. Her iki tarafında bunda payı var. Yaklaşık ortalama olarak söylersem daha kolay anlaşılsın diye yüzde ellisi erkeğe, yüzde ellisi kadına ait diyebiliriz kısırlığın. Dolayısıyla kısırlık sorununun daha doğrusu ikisinin birlikte bize gelmesi gerekiyor. Ancak bazı durumlarda ikisinde birden problem olabiliyor. Ve tabii gerek tedavinin planlanışı, gerek tanının konulması için ikisini birlikte görmemiz gerekiyor. Çünkü burada bir paylaşım var.
otuz beş yaş kadında sınır. Bundan önce yumurta dondurma işlemi gerçekleşebiliyor sevgili izleyiciler. Ama sperm kalitesini yükseltmek için de artık Türkiye'de çipli sperm yöntemi kullanılıyor.
Kesinlikle hasta yaşı infertilitede çok önemli bir problem. otuz beş yaş genelde sınır. otuz beş yaş altında gebelik başarınız her zaman daha yüksek. Çok otuz beş yaş üzerini beklememek lazım. Eğer otuz beş yaş üzerine kayacaksa gebelik ya da ertelenecekse e, hamilelik, o takdirde mutlaka yumurta dondurmak gibi bir yeni yaklaşımımız var. Çip denilen laboratuvarda bazı mekanizmalar kullanılıyor ya da bir takım araçlar kullanılıyor.
Bunların vasıtasıyla biz bunları sanki rahimde olduğu gibi hücreler, çünkü normal doğal yöntemlerle rahim ağzını geçerken ayıklanırlar rahim ağzındaki çeşitli yapılar tarafından. Bunları taklit eder çip ve spermlerin yeterli olmasını, yani biz ona kapasitasyon diyoruz, kapasitelerini, tam kapasitelerini kazanmasını sağlar. Çip yöntemiyle biz bunu sağlamaya çalışıyoruz.
P C O S yani polikistik over sendromu Türkiye'de neredeyse kadınların yüzde yirmisinde görülüyor sevgili izleyiciler. Bu rahatsızlık da maalesef kısırlığın en önemli nedenlerinden biri ama yeni yaklaşımlar sayesinde artık tedavi edilebiliyor.
Polikistik over sendromu bizim için çok önemli bir durum. Çünkü kadınların yaklaşık yüzde on beş ila yirmisinde ortalama bu kadar sık görülen bir durum polikistik over sendromu var. Ancak bu hastalarda tabii biz birinci basamak tedavilerle başlarız. Çok basit tedavilerdir bunlar. Özellikle yumurtlamayı uyarıcı. Bunlarla gebe kalmazlarsa, erkekte bir sorun yoksa aşılamalarla devam ederiz. Bununla da gebe kalmazlarsa tüp bebek tabii son seçenek olarak karşımıza çıkar.
Türkiye'de yurt dışına göre tüp bebek tedavilerinde çok başarılıyız sevgili izleyiciler. İşte bilim insanlarımız uygulanan bu yeni yaklaşımlar nedeniyle başarı oranımızın gün geçtikçe arttığını söylüyor.
Burada hiç alçak gönüllü değiliz. Çünkü Türkiye infertilite tedavisinde oldukça ileri düzeyde, hatta o kadar ileri düzeyde ki bütün çevre ülkelerden, Avrupa ülkelerinden veya hani deniz aşırı ülkelerden bize hasta geliyor.
Tüp bebek tedavisinde P R P uygulaması olumlu sonuçlar alınmasını sağlayabiliyor.
P R P uygulamalarına biz her zaman çok dikkatli baktık. Çünkü çok hani yeni uygulamalar, yeni gündeme gelen uygulamalar, baktığınız zaman diğer e, tıbbın diğer branşlarında da güvenle kullanılan uygulamalar. Biz bunu şöyle yapıyoruz. Özellikle zayıf yanıt veren veya işte yumurtası az çıkan, çıkmayan olgularda biz bunları belirli kıstaslar vardır. Mesela Bologna kıstasları veya Poseidon kıstasları deriz bunlara. Hastaları bunlara göre sınıflarız. Bu sınıflamayı yaptıktan sonra özellikle hani birinci, ikinci evre ya da sınıfa giren olgularda ben yararını çok gördüm.
Tüp bebek tedavisinde gelişen teknoloji ve yeni yöntemler sayesinde başarı oranı gittikçe artıyor.
Bana göre hastanın yumurtası çıktığı kadar veya hani yeterli sperm olduğu kadar ve yaşına da bakaraktan devam edebilirsiniz. Ancak bilimsel veri şu, eskiden biz bunu altı tekrar derdik. Yani altı tekrarda eğer sonuç alamıyorsanız artık yavaş yavaş yani başarı şansınız Düşmeye başlar ya da bir plato çizer. Ancak son zamanlarda bunun tam tarifi on tane iyi, birinci derecede kaliteli embriyoyu hastaya naklettiniz. Bununla gebe kalamadı hasta. O takdirde evet, yani burada durmanız gerekebilir ama artık durmuyoruz.
Evet, bilim insanları çocuk sahibi olmak isteyen çiftlere umutsuzluğa kapılmak yok diyor sevgili izleyiciler. Bugün de baştan sona sağlık programımızın sonuna geldik sevgili izleyiciler. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.